Hocam kapı.
Olabilir. Yani okula geliyorsunuz, kurallarına duymak zorundasınız.
Heh, kapıyı kırdı.
Anlatabildim mi?
Ne gibi bir şey var mesela benim?
Şu çocuğun pantolonu gibi.
Hocam geç kaldım, kusura bakmayın.
Eşofmanımda?
Yok yok sorun yok, geçebilirsin. Şu çocuğun pantolonu gibi pantolon giyinebilirsin.
Mesela
Merhabalar.
Yok.
Merhabalar.
Hoş geldin çocuğum.
Bakmayı ver
Sen ne diyorsun bizim hocamızla ya? İnanmıyorum.
Seksi hocam.
Aramızdaki fark, ben okul müdürüsüyüm. Sen öğrencisin.
Aa kavga, okulun ilk günü kavga çıktı.
Hocam abarsınız.
Neyse. Şu kuralları anlatayım, senden sonra tartışacağım, bekle.
Anlat hocam.
Ee, arkadaşlar okul içerisinde birbirine tokat atma, yumruklaşma falan istemiyorum.
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Basbayağı. Mesela tuvalette verme istemiyorum.
Aa, hocam olmaz ama hocam olmaz.
Abla ben- Nasıl?
Hocam ben, ben, ben gidiyorum.
Sana diyor pembeli.
Bunu kabul edemem. Ben niye gidemiyorum?
Otur oturduğun yere.
Şey biz gidelim.
Arkadaşlar, okuldayız.
Neyse bir dakika canım. Bir dakika.
Tuvalette vermek ne demek? Ne demek yasak?
Bir sus, Bekle. Okula e, üstünüzde, çantanızda, cebinizde, belinizde kesici delici alet bulundurulmaması gerekiyor.
Vermeden bir hayat olmaz.
Uyuşturucu, uyuşturucu, kokain.
Ee, yakal- Çocuğum sen sussana. Senin ayrıca burada ne işin var? Geç şu arkaya.
<laughs> Müdür sinirlendi şu an.
Arkaya.
İyice first.
Arkaya.
Tam sustum.
Vermek yoksa ben de yokum.
Hocam kalsın
Arkaya bu arada.
Hocam çok güzelsiniz.
Oradaki çocuk da oturuyor.
Ee, telefonla oynayamazsınız. Peki, üniversitede olsa ders için geliyorsunuz buraya.
<laughs> Benim hemen telefon alma elime. Sus.
Ders saatleri genelde bu saatlerde olacak. Bir ila maksimum iki ders olacak. Bunu geçen sefer buluşmada söylemiştim.
Hmm, güzel.
Ee,
Hocam bir şey sorabilir miyim?
tabii sor. Belki
Kondom geçirmek de yasak mı?
Ne?
Kondom geçirmek de yasak mı?
Tuvalete vermek yasaksa kondom ne alaka?
Viagra yasak mı?
Neyse.
Onsuz, onsuz olmuyor çünkü hocam.
Arkadaşlar sizi odama almamı ister misiniz?
Cıvıtmayın.
Ay yok yok hayır hayır kalsın
Cıvıtmayın.
Ha, tamam.
yok.
Güzel.
Yok o kalsın hocam.
O kadar değil hocam, o kadar değil.
Sen zaten totalde yirmi dakika olacak.
Bakın burayı
İlk, ilk on dakikası böyle e, geçen haftayı falan konuşuyorsunuz.
İsteyeceğim. Çekeyim şöyle. Heh, çektim.
O öğretmenin işleyişine bağlı bir şey. Ben pek müdahale edemem. Ama saygı olmak zorundasın. Ee, öğretmenin rahatsız olduğu zaman sizi dersten çıkarma.
Saygı tabii saygıda kusur sıfır asla.
Hadi bakalım.
Hocam bir şikayetim var.
Sonra dersi dinleyin, ondan sonra dinleyin.
Of hocam. Ya yanımızda yiyişiyorlar ya.
Ne yapalım biliyor musunuz İlk tanışma faslıyla bence başlayalım.
Böyle bir şey olabilir mi hocam?
Hiç kimseye sıkmaya gerek yok ilk günden diye düşünüyorum.
A-
Ee, ben Dreyna, Mary, Alighieri. Ee, Dreyna diyebilirsiniz, Mary diyebilirsiniz. Hiçbir problem yok benim için.
Dreyna, Aligeri, İlegeri. Nasıl yani?
Ee, Pilvax Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Doçent doktorum. Genel cerrahi uzmanlık alanım.
A- aynı zamanda öğretmen.
Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sonra.
Öğretmenim kusura bakmayın, kendisi benim yeğenim olur da bakın
Gelip tanışabilirsiniz.
Hocam.
Problem değil.
yoktu.
Hocam.
Farkındayım, benim aynı şekilde benim oğlum da maalesef. Şuradan bir tane parmak aldım.
Hocam bu yanımızdakiler çok kucak kucağa oturuyor. Sıkıntılı değil mi?
Yani birbirinizin
Kucak kucağa oturmuşlar, olacak iş değil.
Omzuna falan atmış hocam yani.
Hocam olacak iş değil yani.
Birazcık daha Şey duralım. Şimdi şöyle, ben kalkıp
Olmaz böyle
Burası okul yani.
da burada e, hiçbirinizin şeyine karışacak değilim. Ama e, birazcık daha mesafeli olursanız, dersteyiz sonuçta. Teneffüste ne yaparsanız yaparsınız. Müdüreyi duydunuz az önce dediklerini.
Teneffüste
Tekrar etmeme gerek yok.
Ha işte böyle ayırırım kızım size.
Arkadaşlarınız rahatsız.
Hepinizi seviyorum.
Tamam, biz de seni çok seviyoruz.
Demez mi? Hepinizi seviyorum.
İyi ki varsın.
Evet, devam edelim. Evet hanımlar.
Teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın.
Evet hocam, benim adım Lina, soyadım Morgan, yirmi üç yaşındayım.
Hocam ayağa kalk, ayağa kalk. Saygı saygı. Ayağa kalk kızım.
Kalkayım canım tabii.
Problem değil, nasıl rahat ediyorsan.
Hürmetler de.
Kalksın sen.
Hocam önemli değil.
Hürmetler.
Hocam ben dansçıyım normalde, benim bir hedefim yok. Hayır.
Gerizekalı. Unicorn dansçı
Tamam.
Çok özür dilerim.
mısın?
Unicorn
Çok özür dilerim.
Problem değil, dansçılık yani çok gü- güzel bir meslek bence. Dans etmek çok ayrı bir durum olabilir.
Evet abla, seni de bekleriz.
Direkte dönüyor hocam.
Evet, yani striptiz dansını ben daha öncesinde denemiştim. Fakat beceremediğim bir şey.
Evet.
Ee, saygım sonsuz.
İsteyeceğim.
Yani herkesin de aynı şekildedir diye düşünüyorum.
Ben de dans edeceğim.
Ah karı olay.
Olmak zorunda diye düşünüyorum. Dans çok güzel bir hobi bence.
Sahneye geçeyim mi?
Evet.
Net duysunlar beni.
Dilersen tabii, neden olmasın?
Bir geleyim.
Geç geç.
Sahne fobimi yenmek istiyorum da.
Gelebilirsin. Gel bakalım.
Sosyal anksiyete ondan korkuyor.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. Şey, başlıyorum şimdi hocam.
Evet.
İsmim Daphne. Defne diyorlar.
Şiir okuyacak. Bağır bağır.
Bağırıyorum diyor musun şu an?
Duyamıyoruz.
Duymuyorsan nasıl yok diyorsun abim?
Duyuluyor, gayet net duyuluyordur.
Tamam.
Arka tarafları duyuluyor.
İsmim Daphne Morgan. Defne değil Daphne. Haberiniz olsun. yirmi yaşındayım. Ondan sonra unicorn'un sahibiyim, patronuyum. Aynı zamanda gencim, çıtırım, güzelim, bu kadar.
Teşekkür ederiz Daphne.
Ee, büyüyünce de dehrolojide master yapmak istiyorum.
Pekala.
İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Olması beni çok etkiledi abi, normal mi?
Ben de
Normal. <laughs> Normal.
Dehroloji.
Ben de Selena Morgan, yirmi dört yaşındayım.
Eski kraliçe.
Part-time D J'lik yapıyorum, o kadar.
Bu kadar.
Güzel, teşekkür ederiz.
E, en hızlı bendim değil mi hocam?
Eklemek istediğin? Evet, evet.
Yok, teşekkür ederim size.
Teşekkür ederim.
Her konuda hızlı mısın canım?
Evet, Se- e, Selena değil Selena değil mi? Doğruyum.
Evet, Selena.
Selena.
Tamam, Selena.
Selena.
Evet.
Selin Leyla Nazlı.
Devam edelim. Yaşamın asıl zaten bize sebebi bu.
Hocam parmak kaldırıyorum.
Solunum yapmamız gerekiyor ki. Nefes alıp nefes vermemiz gerekiyor ki yaşayabilelim. Efendim. Dinliyorum.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Efendim?
Tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin ama e, tuvalet ihtiyaçlarınızı bence karşılayın arkadaşlar.
E ben de o yüzden gidiyorum zaten.
Öncesinde. Dersten önce.
Ha, dersle yok hocam.
Yaşamın yeteri kadar yetiyor diye düşünüyorum.
Çakmak ile sigarayı yakar. Sigara işte kızlar. Ben sigarasız yapamam çünkü. Sigarasız don't. Şöyle bir yakayım. Burada ne güzel saksolar çekildi zamanında.
Peki. Pompalama görevi nasıl olur? Bunu bilen var mı?
Ben biliyorum hocam.
Nasıl yapıyor?
Söyle söyle.
Evet.
Şey alt damar sayesinde değil mi?
Hı hı.
Çocuk bile sen bilmiyorsun.
Atıyor böyle ıp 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 oluyor.
Hı hı, doğru.
Çocuk neler diyor?
Sayesinde.
İniyor çocuk.
Şimdi benim değinmek istediğim nokta şu. Bu kadar e, gerçek anlamda tıpsal tanıma inmek yerine bir kişi baygınlık geçirdi ya da boğuldu, hiç fark etmez. Kalbiniz durdu diyelim.
Ha.
Diyelim kalp durdu. Kalbi geri nasıl attırıyoruz? Ya da bir insanı nasıl kurtarabiliriz en basic şekliyle?
Hocam ben söyleyeyim mi?
Elektroşok veya
İlk önce suni teneffüs yapılır.
Kalp masajı. Evet, çok doğru. Tansiyonunu ölçmek için bazı şeylere sahip olmanız gerekir ama ya da vakit gerekir ama nabzını nasıl kontrol edersiniz bir kişinin?
Bileklerinden.
Bilek olabilir, evet doğru.
Oturdukça kondisyon kaybediyoruz, bunu fark ettim.
Olabilir,
Şah damarı.
Obezleşiyoruz.
Aynen öyle. Atar damar şekli.
Şah damar, şah damar.
Çok doğru.
Şah damar. Şah damar.
Okay. Peki e, nabız kaç olmalı normal bir bireyde?
Nabız oldu yüz seksen.
Bunu ben hiç bilmiyorum.
E, Hürrem yüz seksen.
seksen ile yüz on
Kim söyledi sekseni?
Derya
yetmiş seksen beş arası.
Yok hayır, çok bir aman aman bir şey anlatmadık.
Hocam, görüyor musun?
Hocam pompalamasyon konusunu bir dahaki ders ben anlatmak istiyorum. Güzel, Uygulamalı olarak.
Tamam. Tamam.
Canım arkada bir Lena varoşu var.
Evet.
Bak koktu.
Ne anladık? Günde kaç kere pompalanır bu kan?
Hocam üç öğün.
Hocam, maksimum beş.
beş. beş biraz az bir sayı değil mi?
Hocam, ha, ben fazla Pardon.
Hocam ne azı?
bin yedi yüz doksan sekiz.
yüz bin. yüz bin.
İnternetten bakıyorum.
yüz bin yaklaştı. yüz dört bin
Google'a bakıyor küçük piç. Küçük piç Google'dan bakıyor.
otuz dokuz, otuz yedi. Derste görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama
Ay bitti mi?
Bu kadardı.
O zaman ben şimdi okul bahçesinde muhabbet sohbet ederim.
Tanıştık, anlattık.
Hocam.
Lütfen arkadaşlarınızla iyi
Müdür bey, şey, müdür hanımefendi.
Tuvalette vermek yok, almak da yok.
Kanki selam.
Ben
Yok hocam onu demeyecektim.
Arkadaşlar. Ha,
Bir dahaki dersimiz ne acaba?
Kanki selam.
Konusu?
İsmin ne?
bilmiyorum, bakarız duruma göre.
<laughs> Tamam canım.
Benimki de Zori tanış.
Merhabalar. Siz öğrenci misiniz?
Evet.
Aa, Divaca. Sen misin bu kim?
Ben de Bu kadar yaşlı öğrenci mi olur?
Yapalım mı bunu gerçekten bu arada?
Yaş ben on sekiz yaşındayım hayatım. Neyin yaşından
Nasıl Kırışmışsın.
Kocan kaç yaşında?
Demez mi?
Kırışık.
Canım kocanla mı getirdin okula?
Arkadaşlar, merhabalar. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, Seşo.
Başta gördüğünüz merhaba.
Şimdi, şimdi hemen bir şey söyleyebilir miyim?
Ay çok konuşuyorlar.
Hadi söyle.
Okul çıkışı tanışma amaçlı hemen karşıdaki gördüğünüz malikane Aku kardeşim de benim. Orada tar bir tanışma partisi tarzı bir şey yapacağız. Gelmek ister misiniz?
E tabi geliriz.
Çıkış sonra hemen
Geliriz abla.
Ölüm tehdidi oluşuna göre.
Gideriz gideriz.
Şey, biz size döneceğiz.
Biz de dönüş yapacağız.
Hayır hemen karşınıza Geleceksiniz ona göre.
Hiç sıkıntı yok. Project X gibi olmazsa piçim ben amına koyayım.
Aku koş, içeriği de çağıracağız, koş.
Gel gel gel. gel.
Polis niye geldi buraya?
Hürrem.
Ne yapalım şimdi?
Hürrem yarrak bağımlısı olduğu için gider hemen Seşo'yu görünce.
Hemen gider doğru evet.
Aa, Ona.
İşte bu kocan mı canım? Okula mı getirdin kocanı?
Evet evet. Canım o da öğrenci ya hani.
Kaç yaşındasınız beyefendi?
on dokuzum.
Ha, küçükler daha.
Ne?
Küçük kız bunlar. Elimizde büyüyecekler.
Sen kaç? Aa demez mi? Sen kaç?
Ya ben yirmi yaşındayım.
Ay,
Aga gugu gugu yerim seni ben.
Ay, küçük küçük
Yesene beni, gel ye beni.
Ben Twitter'da şey açacaktım. Create account. Name. Bir. Yok. Uni yapalım. Üniversite itiraf. İtiraf yazamıyorum. Nasıl? İtiraf olsun. Üniversite itiraf. Password otuz bir otuz bir. Lina Morgan adında on dokuz yaşındaki Striptease Club'da çalışan kız, genç kız, okulun ilk gününde tuvalette sevgilisine verirken yakalandı. Böyle bir bunu atalım. Tamam. Okey. Post. Ay. Olay slay neyse.
O gelir ben gitmem.
Neyse. Şimdi benim rol yapmam lazım.
Ortada karıştırasım geldi biraz.
Sanki-
Turuncu saçlı abla ismi neydi senin?
Ben geliyorum.
Şey, benim ismim Daphne. Senin?
Daphne mi?
Evet.
Benim Zodiac. Zodi diyebilirsin.
Memnun oldum küçük pet.
Memnun oldum büyük piç.
Pardon?
Aa,
Pardon? Çocuğum baksın ayağımdan alır bak.
Dudağımdan öptü.
Hürrem.
İnanmıyorum.
Aa.
Pedofil Era.
Hürrem orospu çocuğu.
No.
Sen birine mi verdin tuvalette?
Aha slay.
Hayır.
Slay.
Emin misin?
Mı vermiştir? Canım sen
Ay okuyorlar.
Lina Morgan adında on dokuz yaşındaki striptease club'da çalışan genç kız okulun ilk gününde tuvalette son sınıflardan birisine verirken yakalandı.
Ne?
Olayı örtbas etmek için rüşvet teklif etti.
Ay, hayır, hayır.
Olayı sadece bir iki kız gördü, başka kimse görmedi.
Aha.
İnanmıyorum.
Orospu'yu görüyor musunuz?
Şaka mı bu? Şaka mı? Ben bir kere tuvalete gittim. Hiç kimse yoktu. Şok içerisindeyim şu an.
Kız benim telefonda Facebook var.
İnanmıyorum Lina sana. <laughs> Facebook mu geldi kaldı? Facebook kalmadı canım.
Burada çalışan genç kız okulun ilk gününde tuvalette son sınıflardan birisini Olayı için rüşvet teklif
Yaptın mı böyle bir şey bu arada Lina gerçekten?
Yapmadım abla, Kızım senden beklenir böyle bir şey.
etti. Olayı sadece bir iki kız gördü, başka kimse görmedi. Damn.
Sana bunun I P adresini alıyorum amına koyacağım.
Senden beklenir bu arada gerçekten.
Bu arada şimdi bir şey...
Yapar.
Hayır, ben, ben şimdi bir şey söyleyebilir miyim bunu?
on dokuz yaşında değilim.
Lina.
Efendim.
Verdin mi vermedin mi?
Vermedim.
Bunun sözüne inanılmaz.
miyiz? Hocam Twitter'a bakın.
Hocam Twitter'a bakın.
Hocam Twitter'a bakın.
Hocam iftira atılıyor bana.
Kuralları çiğnemiş Lina.
Hocam inanmıyorum.
Hocam, Hocam
Hocam Lina vermiş.
Ay ortalığı karıştırdım.
on dokuz yaşında değilim bu bir. Ve ben E, vermedim ne diyorsun sen?
Hocam Lina vermiş.
Ay on dokuz değilmiş kız.
Aa,
Vermişsin işte.
Hocam,
Vermişsin, inanmıyorum.
Pedofili, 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 pedofili.
Sen de verdin mi lan?
Müdürüm bunu okuldan atabilir miyiz?
Nasıl vermedin?
Müdürüm.
Ee, senin için bir konuşmamız gerekiyor.
Hocam yapmadım ki.
Slay, slay,
Öğretmenim, öğretmenim beni öpmeye çalıştı beyaz saçlı.
Yok.
Ya sen bir sus be,
Okuldan attırmaz mıyım ben şimdi seni?
vereyim ya?
Sen bir daha benim evime gelme.
Konuşma.
Hocam üniversitenin olayı vermek değil mi?
Vermek değil arkadaşlar.
Hayır değil.
Belli kurallar var.
Ay Lina ya <laughs> bulacağım oğlum seni.
Bu kuralları belirli şeyler yapılıyor.
Hocam ama gerçekten vermedim.
Umarım bir daha okula gelebilirsin.
Versem- Hocam.
Ay inanmıyorum sana Lina gerçekten.
Hocam ama şimdi bu olayın doğruluğuna bir bakmamız gerekiyor.
Versem verdim derim ya.
Doğru mu değil mi acaba?
Ben
Misa'cığım sen telefonda ne yapıyorsun aşkım?
Sınıftan çıkmadım.
Ne?
Sen mi yazıyorsun?
Telefonda ne yapıyorsun?
Amına koyayım. Gelir gelmez ortalığı Anasını
Ne diyorsun amına koyayım ya? Aa, bana bak seni parçalarım orospu.
Ha? Sen yaptın değil mi Misa? Kesin sen yaptın bu arada.
Ben yaptım lan.
Ha, çok pardon canım yanlışlıkla oldu.
Bu yapmış. Ben dedi, ben yaptım dedi.
O yapmış. Kesin o yapmıştır. Kesin Misa yapmıştır orospu kaşar.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Kaşar.
Orospu.
Kıskandın Lina'yı tabi.
Ay.
Arkadaşlar ne olur burada kavga etmeyin.
Bulduk bulduk.
Bulduk katili bulduk.
yapmış.
Katili bulduk.
Kim yapmış?
Orospu Misa yapmış.
Misa yapmış.
Bak,
Misa yapmış.
Kavga edin, kavga edin.
Katili bulduk.
Döv döv ablam döv ablam.
Asın bunu.
Ablam döv ablam.
Asın cadıyı cadıyı asın.
Yar.
Yapmış, bu yapmış.
Abla yırt onu.
Bu mu yapmış?
Abla yırt onu yırt yırt.
Canım sen yapmışsın. Canım sen yapmışsın. Gel buraya bakayım.
Yırt onu ablam.
Ay pardon.
İnanmıyorum sana gerçekten Misa.
Onu yırt, yırt.
Böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Nasıl yaparsın böyle bir şey ya?
Yırt onu.
Dedi.
Aşkım iyiyim, sen nasılsın?
İyi ya. Kız bu Lina'nın- Evet, evet, bu Lina'nın şeyler.
Twitter'ı gördün mü? Bizim Lina'nın ifşa çıkmış. İnanmıyorum ya.
E, ne zaman buluruz onu?
Kime?
E, Bu sayfayı açanı.
Abla biz işte Cimer'e şikayet etmeye gidecektik şimdi. Bakayım nerede Lina? Hemen bir gidelim.
Neye?
<laughs> Cimer. Cimer ama sus. Tabii Lina'yı arayayım.
Şimdi gel ben de geleceğim ben de.
Tamam dur Lina'yı arayayım ben. Alo canım.
Ne var lan?
Neredesin?
Ne var? Adalet Bakanlığı'na gidiyorum.
Ne demek ne var? Tamam ben de geleyim aşkım, yardımcı olayım. Başka bir konu var mı yardımcı olabileceğim?
Canım, Miyusa, Miyusa her şeyi açıkladı.
Nisa mı yapmış?
Sen yapmışsın.
İnanmıyorum.
Kim yapmış?
Ben mi yapmışım? Ne saçmalıyorsun canım?
Evet canım.
Ya ben yapmadım tabii, sen salak mısın?
Musa açıklamış. Musa açıkladı canım bana.
Musa, Musa ne biliyordu açıklamış? Musa ne biliyordu açıklamış?
bak.
Söyler misin bana?
Musa gel bakayım buraya. Yaklaş canım.
Ben bir şey yapmadım. Sıkıntı yok.
Musa'cığım sen ne biliyorsun? Anlat bakayım bana şimdi. Bakanlığına seni şikayet etmeyi değil, ben bunu I P adresi ne yapayım?
İnanmıyorum ya. Bir benim suçlanmadığım kalmış diyor.
Oha ne mana.
En yakın arkadaşıma ben bunu nasıl yapabilirim? Merhaba beyefendi.
Kız o Dimitri, Divan'ın kocası.
Tamam işte tanıdım zaten.
Kız seni mi suçluyor?
Çirkinliğinden tanıdım diyormuşsun.
Kim seni suçluyor kız?
Bize dedi ki işte Musa demiş ki Musa Magnoliiya yapmış, yaptı demiş. Bu da diyor ki sen yapmışsın.
Musa Musa kim?
Musa şey işte bizim sincolardan. Dedim sen birisinin lafını dinleyip hemen karar veriyorsun.
Ha.
Zaten ben yapmadım, niye öyle bir şey yapayım?
Aa. Yok sen yapmazsın zaten.
Abla gel zaten dersteydim ben full.
Tutuyorum bir, iki, üç.
Yok ki öyle bir şey.
Marco çık şuradan. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Lina Morgan. Ee, Twitter'da gördüğünüz haberlerin hiçbiri doğru değildir. Asılsız yalandır. Ee, ben bunu burada açıklamak istiyorum ki ben kimseye vermedim. Oradan her ne kadar vermiş gibi görünsem de hiç vermedim. Aslında bakireyim.
Tabii efendim.
Yalan söylüyor. yüz beğeni gelirse tuvalette verdiği videoyu paylaşacağız arkadaşlar.
Yalan- yalan- Link, link verilecek.
Videosu var. yüz beğeni veriyoruz.
Telegram linki yüz beğeni. yüz like Telegram linki.
yüz beğeni de veriyoruz.
Köpüş. Kimin köpüşü bu?
Hayat, ben Arjen'e söyleyeyim durum ki kamuoyuna.
Benim
Adı Can mı?
Evet hayatım.
Can Keleşoğulları.
Bu da Bu da Keleşoğulları.
<laughs> Kız bu ne be korkunç. Kız bu.
Ama her zaman öyle oluyor.
Canım ben yorum yaptım.
Yorum yaptım ben.
Ne yazmış Ayşe? Canım ilk
Gerizekalı.
Aşkım ben sana verme demedim mi? Verdikçe veresin gelir.
Ay, sondaki kafa çok ikonik olmuş. Çok beğendim.
Yine şakasız verdin mi vermedin mi?
Ya vermedim vermedim.
Ay, verse de verdi diyecek. Bu hiçbir zaman söylemiyor ki verdi.
Bu da onun sevgilisi herhalde.
Birinin saçma
Bir, bir tık kıskandı.
Yok.
Benim benim.
Canım. Biraz fazla uzun olmuş o.
Canım. Boş ver canım.
Canım versem verdim dedim. Unicorn'a çalışıyorum amına koyayım. Bundan mı utanacağım?
Kirpikten daha çok fara benziyor.
Ay gel küçük küçük küçük. Gel oğlum gel gel.
Bisiklete geziyoruz.
Senden bahsetmiyorum. Üstüne alınma rica ediyorum.
Bak bisiklete, bak şimdi bak bisiklete geziyoruz gelmiş motorunda bize hava atıyor.
Senden bahsetmiyorum tamam mı şu an?
Hayırdır?
Senden bahsetmiyorum şu an.
Sen de gel Varoş.
Türemeye bak sen.
Tamam kendime. Ya giydin kıyafete bak amına koyayım fakire.
Aa,
Konuşma beni ya.
İnanmıyorum.
Aptal amına kodumun malı ya.
Stüdyoda gergin anlar.
Bundan sonra kimseye merhamet yok.
Abla kombine bak amına koyayım ya. Varoş diyor bana ya.
Yine beni bul yazmış birisi. Ay delireceğim.
Elbiseye bak, çantaya bak.
Bak, Bak Converse giyiyorsun. Ayağımı ağzına sokarım. Git gel şuradan.
Aa.
Aa.
Senin var ya.
Kaç numara? Ya merak.
otuz altı
Bir şey değil mi? Bunun Sancak diye bir kocası var, seni yerli bir eder.
Ya.
Of ya abla. Senin otuz beş miydi?
Yok otuz yedi buçuk.
Hmm, tüh abla.
Yerli bir
Sancağı çağırsana Seşü'yle fight atsınlar.
Sancak ne amına koyayım? Şarkıcı olan.
Sancak
Lena, Lena'nın kocası.